Bugün Minecraft'ta minyonlar modunu oynuyoruz. Amacımız minyonlarımız ile birlikte soygunlar ve kötülükler yaparak şehrin en kötü adamı olmak. Kötülük yaparak yeni silahlar, araçlar gibi birçok eşyaya sahip olabiliyoruz. Ayrıca bu mod gerçekten çok detaylı. O yüzden bu bölümde modun sadece yüzde onunu keşfedebildim. Eğer bu modu bir seri haline getirmemi istiyorsanız videoya bir like bırakmayı ve eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı unutmayın. Mod gerçekten çok güzel. Hadi o zaman başlayalım. C T N tayfası hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir mod oynayacağız. Bu mod tabii ki de minyonlar modu. Yes! Bu arada bu videoda aksiyonu iliklerimize kadar hissedeceğiz. O yüzden videoya algoritmaya bir destekte bulunmak için like bırakmayı ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutmayın. Aman neyse, çok boş yaptık. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Burada çok tatlış minyonlar var. Bizi selamlıyorlar. Biz de onları selamlayalım. Selamlayamıyoruz. Siz? Sanırım... Aa, aa bir dakika, bunu, bunu selamladım. Merhaba. Bir dakika, başkasını selamlayacağım. Yes. Şimdi bunu seçiyoruz. O zaman üç, iki, bir maceramız başlasın. Evet. Çok güzel bir evdeyiz. Şöyle bir bakalım. Tamam. Şarkı sesi çok güzel. Arkadan böyle geliyor. Güzel. Beğendim. Oo bir dakika. Oha. Bir saniye, buraya inmeden önce başka bir yere gidelim. Şurayı kapatalım. Nasıl kapatıyoruz? Tamam neyse, burası açık kalsın. Burası lavabomuz ve burada bir kitap var. Burada niye bir kitap var? Kitabı aldık. Tamam. Bura neresi? Burası da bir yatak odası. Tamam, burada herhangi bir şey yok. Buraları bir geçelim biz. Şu aşağıda. Burada çıkış var. Tamam, buraya daha gelmeyeceğiz. Bir dakika, burada depo gibi bir yer var. Şurada bir sandık mı var? Bunu açmak için şuradaki alete ihtiyacımız var. Oradaki aleti nasıl bulacağız? Neyse buluruz. Düğme hiçbir şeye yaramıyor. Bu da hiçbir şeye yaramıyor. Tamam. Aa bir dakika, şunu, şunu almam gerek. Neyse onu sonra alırız. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Çok merak ediyorum. Bakalım orası nereye iniyor? Evet, güzel odamız burası ve aşağı iniyoruz. Oha! Merhaba canım minyonum. Oha, burada ışınlama aracı var. Tamam süper. Burada kendimizi ışınlayabiliriz. Sen ne yapıyorsun? Oh, vurduk. Burada öğretici var. Bakalım. Tamam, öğretici bize birkaç eşya verdi. Ve bize muz verdi. Gel seni besleyeyim. Al bakalım. Ah yine mi? Ee, tamam neyse. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir laboratuvarımız var bu arada. Sen niye beni takip ediyorsun? Aa sen benim en iyi arkadaşımsın. Aa vurduk. Özür dilerim. Oo buradan kanalizasyona gidiyor. Sen de gel. Hey çık. Korkuyorum. Tamam buradan böyle. Aa geldin tamam. Oo şapka bulduk, al. Yes. Tamam tak şunu. Hadi git. Ha, söndür o ateşi. Aferin sana. Çok iyi be. Ben takabiliyor muyum? Ben takamıyorum. Tamam. Tamam sen benimle beraber gel. Şunu şunu söndür. Şunu söndür. Neyse. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan şuraya atlayacağız. Tamam. Hoppala atlayalım. Sen de atla.
E, tamam. Ve çıkıyoruz. Oo! Yukarıya geldik. Bir dakika. Sanırım biz bir soygun yapacağız. Şu anda şehrin altındayız. Evet, gerçekten kanalizasyondan şehire kadar geldik. Tamam. Bu ne? Şunu bir şuraya koyalım. Oo, bize haritayı gösteriyor. Çok iyi. Şimdi biz buradayız. Şey, soyacağımız yer şurası. Herhalde orayı soyacağız yani. Tamam. Ver haritamı. Neyse, bize varmış. Hadi görüşürüz. Gel bakalım. Bir dakika, sana bir isim takmamız gerek. Senin adın Ateşli. Evet, senin adın Ateşli. Hadi gel bakalım Ateşli. Ee, kapıyı nasıl açacağız? Kapı. Aa, açtık. Ee, tamam. Oha, şehir çok güzel. Her yerde insan var. Gel Ateşli. Neyse, sen bana ışınlanırsın şimdi. Hadi yes, ışınlandın. Şimdi şu haritayı bir daha bir atalım buraya. Tamam, sanırım şuraya gideceğiz. Hadi gel bakalım Ateşli. Biz şu anda bir heykel çalmaya gidiyoruz. Ateşli ile beraber. İyi ki yanımda geldin Ateşli. Sen olmasaydın gerçekten kendimi çok yalnız hissedecektim. Şurada bir bayan var. Merhaba bayan. Erkekmiş. Merhaba bayım. Muz ister misiniz? Tamam. Hadi resmimi çek. Aman çekmezsen çekme. Aha, soygun yapacağımız yer tam da burası. Çok heyecanlıyım Ateşli. Sen de heyecanlı mısın? Merhaba. Bayım merhaba. Şu anda güvenlik kameralarına bakıyoruz. Oha. Tamam, sanırım şuradaki şeyi soyacağız. Evet, tam da bunu soyacağız. Güzel. Ona şifreyi söyledik ve bize anahtar verdi. Ve şu anda minyona dönüştük. Biz neden minyona dönüştük? Neyse. Ateşli. Ateşli. Gel şimdi. Ateşli gelsene. Ya Ateşli bak bak. Bak muz. Ya gel. Şimdi anahtarı buraya koyuyorum ve... Aha da gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Şurada bir bayan var. Tamam, onunla konuşalım. Merhaba. Bu iş çocuklara göre değil diyor kadın. Sen şimdi görürsün. Bu arada ateşli yok. Ateşli. Hiçbir yerde ateşli yok. Çok güzel. Burada bir alet var. Aa, alet aldık. Yes. Şimdi bakalım bu ne işe yarıyormuş. Şöyle. Oo, bir dakika. Bu çok havalı bir alet. Tamam, bunu çok beğendim. Böyle uzaktan yapışkan el atıyoruz ve alıyoruz bunu. Tamam, şimdi kapıyı açacağız. Yes. Açtık. Yalnız biz neden minyonuz daha anlayamadım. Şurada güvenlik var. Yalnız ateşli yok. Ateşli. Neyse. Şimdi o güvenliğin içinden geçerim ben. Gel bakalım buraya. Aa, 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 hayır. Ee, bir dakika, tamam, öyle bir şey yapmayacakmışız. Şimdi şunu kendimize çeksek. Oo, dikkatini dağıttık, tamam. Buradan şöyle gitsek. Sen nereye bakıyorsun? Arkandayım. Neyse, al sana muz. Hadi görüşürüz. Her yerde gardiyanlar var. O yüzden çok dikkatli olmam gerek. Şimdi buradan yukarıya çıkmam için bana bir kutu lazım. Aa, ay gördü beni. Ah, bir dakika, güvenliğin arkasındayım. Aa, orada bir kutu var. Tamam, onu alacağız. Git pis güvenlik. Şimdi şunu şöyle alırsak. Ha, bunu da buradan alırsak. İşte bu. Yes. Çok iyi. Bir dakika, güvenliğin bizi görmemesi gerek. Umarım görmez. Tamam, görmedi. Çok güzel. Şimdi buradan bu kutuyu aldık. Süper. Buradan şuraya atlayacağız. <clears throat> Tamam. Kutuyu tekrar alacağız. Buradan şuraya. Yes.
Tamam. Süper. Yuh! Bu ne lan? Alın muz. Bol bol muz yiyin. Cidden kafana muz attım az önce. Görmedin mi? Tamam. Benim için hiçbir sorun yok. Abi bu ne? Çok tehlikeli bir operasyonun içindeyiz. Ve hallettik. Süper. Şimdi burada camlar var. Nereden gidelim? Buradan gidelim. Buradan mı gidiyoruz? Buradan gitmiyormuşuz. Tamam. Şuradan gidelim. Oo. Bir dakika, bunu kapatabilir miyiz? Yok, kapatamıyoruz. Aa, şu pulu çekeceğiz. Tamam. Ve sanırım burayı kapatacağız. Yes. Güzel. Ve evet, süper. Bu kolu çok sevdim. Çok güzel. Şimdi burayı da açalım. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Sanırım hiç kimse yok. Var mı ya da? Var var var. Evet, orada biri var. Tamam, onun dikkatini dağıtacağız yine. Tamam, şöyle gizlice gidebiliriz. Bakalım bir. Tamam, süper. Bu pulu çekeceğiz ve kapıyı